Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bir de anketimizi başlatalım. Evet arkadaşlar, L G S sonuçları bugün saat on itibariyle açıklandı ve ben de açıklandığı sırada sesim geliyor herhalde. Evet. Ee, ben de açıklandığı sırada e, yayındaydım. Sizler ve sizlerle paylaştım e, yayında puanları ve bunun üzerine biraz konuştuk. Şu an beni duyabiliyor musunuz? Yayında olanlar varsa lütfen yazarlarsa sevinirim. Sesim geliyor mu? Ya da nasıl geliyor? Sesimde herhangi bir sorun var mı arkadaşlar? Duyabiliyor musunuz beni? Ses. Evet, e, yazabilir misiniz? Sesimi duyabiliyor musunuz? Sesimi alabiliyor musunuz? Süper. E, şimdi bugün itibariyle şöyle sabahtan bir başlamak gerekirse L G S sonuçlar açıklandı. Sonuçlarda ne açıklandı? Puanlar açıklandı. Yüzdelik dilimler açıklandı. Bu ne anlama geliyor? Ee, sizin geçen senenin verileriyle bu seneki yüzdelik diliminizi ve puanınızı e, karşılaştırarak nereye girebilme ihtimaliniz olduğu ile ilgili size bir veri veriyor aslında. Ee, ancak tabii ki kesin bir şey yok burada. Çünkü her yıl e, değişken bir durum söz konusu. Her yıl yapılan netlere göre e, Ali üç yüz iyi değil. Onu söyleyeyim. Hemen gördüm Ali'nin yazdığını. E, hani neye göre iyi bu arada? Onu da konuşmak lazım. Belki sana göre e, üç yüz olması daha iyi. Yani <laughs> tabii ki daha yükseğe hedefliyorsunuz ama herkesin arkadaşlar okuyabileceği okullar farklıdır. Yani e, üç yüz kapasiteye sahip bir öğrenci dört yüz ellilik bir okulda okuyamaz zaten. E, o nedenle yani kapasiteye demeyeyim de hani o şekilde bir çalışma disiplini, işte E, böyle bir yöntem uygulamıştır ve üç yüz almıştır. Diğeri daha farklıdır. O nedenle herkesin aslında biraz e, durumu farklı. Şimdi biz şöyle yapalım diyorum ben. Geçen seneki e, puanlarla ve yüzdelik dilimlerle bu senekileri karşılaştıralım ve sizlerden e, ve sizlerden şunu alayım. E, hangi şehirdesiniz? E, hangi okulu hedefliyorsunuz? Yüzdelik diliminiz ne? Yani bu sınav sonunda aldığınız yüzdelik dilim ne? Buna göre de e, şey yapalım. E, bununla ilgili de ben de size elimdeki bilgilerden yararlanarak e, geri dönüşlerde bulunayım ve bu şekilde ilerleyelim istiyorum. Bu arada Y K S hakkında ne düşünüyorum? Y K S'nin sonucunu bekliyoruz. Ee, orada nasıl bir şey olacak göreceğiz. Ee, bu arada kanalı beğenip desteklerseniz, e, süper chat ve süper teşekkürlerle katkı sağlarsanız hemen yazdığınız sohbet kısmının yanında böyle bir kısım var. E, memnun olurum. Şimdi e, bir soru geldi. üç nokta sıfır ikilik dilime girmiş. Güzel bir dilim aslında bu. Fena değil. E, Tokat Fen Lisesi'ni istiyorsunuz. E, geçen sene doksandı. yüz yirmi olacak kontenjanı. E, geçen sene iki on beşlerde almış ama Tokat ilinde özel liseler ve dışarı yazacaklar. Şimdi şöyle e, bakayım, siz zaten bütün bilgilere ulaşmışsınız ama Tokat'taki Fen Lisesi diyorsunuz. Tokat Fen Lisesi. Bakalım geçen seneki durumuna. Evet, şimdi Tokat Fen Lisesi e, Tokat'ın puan anlamında en iyi lisesi. E, dört yüz yetmiş beş puanla kapatmış geçen sene ve iki virgül bir ile sizin de söylediğiniz gibi almış. E, kontenjan artmışsa şayet mutlaka bu puan iki virgül birlerden geri, yani e, düşecek. İşte yüzde birlik bir düşüş buradan bile söz konusu olabilir. E, yanlış anlamadıysam doksandan bu sene yüz yirmiye mi yükseliyor? Yoksa geçen sene yüz yirmi mi oldu kontenjan? Bunu bir yazabilir misiniz? Y K S iki bin yirmi dört iki bin yirmi benzer olabilir. Ee, şimdi geçen seneki taban puanla bu seneki puanlar yüz yirmi olacak. Çok güzel. Tamam. O zaman siz bunu gönül rahatlığıyla yazabilirsiniz ve olma ihtimalinde ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, hem kontenjan artıyor e, hem de puanlarda bir değişim olacak. Yani geçen sene iki nokta bir ile alan bir yer bu sene üç nokta bir ile alabilir. yüzde birlik bir oynama söz konusu olabilir büyük bir ihtimalle. E, o nedenle de Tokat Fen Lisesi olacak gibi görünüyor. Umarım olur. E, hedeflediğiniz bir yerse iyi bir başarı yakalamış bu arada da kızınız, tebrik ediyorum.
Ee, evet arkadaşlar, soruları sohbet kısmından yazabilirsiniz. Sohbet kısmının yanında da e, kanala desteğinizi gösterebileceğiniz bir kısım var. Oradan da e, süper sticker ya da süper chatle kanala destek olabilirsiniz. Şimdi burada ben kılavuz üzerinden de bir şeyler paylaşacağım sizle ilerleyen dakikalarda. Biliyorsunuz bir kılavuz yayınlandı ve burada yapılması gerekenlerle ilgili bilgiler var. Şimdi iki tür yerleştirme söz konusu. Ee, bir merkezi yerleştirme, bir de yerel yerleştirme var. Bir soru daha geldi. iki bin yirmi dört sıralamaların iki bin yirmiden daha iyi gelmesi gibi bir şey olabilir mi? Şimdi iki bin yirmi dört Y K S'deki süreci biz biraz puanlar açıklandıktan sonra öğreneceğiz. O nedenle e, burada biraz beklemek doğrusu, öyle söyleyeyim. Şu an biz L G S'ye odaklandığımız için hani Y K S ile ilgili bir yorumda bulunmam çok doğru değil. O nedenle şu an bu kısmı geçiyorum. Y K S ile ilgili konuşacağız sonra. Şimdi arkadaşlar e, dört türlü yerleştirme var. Ya merkezi olarak yerleştiriliyor, yerleştirme sınavı. Merkezi yerleştirme sınavla öğrenci alan, iyi akşamlar, çok sağ ol. Sınavla öğrenci alan e, Fen Lisesi, Sosyal Bilimler Lisesi, proje okulları, Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri'nin Anadolu Teknik programlarına tercihler doğrultusunda merkezi sınav usulüne göre yapılan bir e, sınav. L G S sınav sonucuna göre bir yerleştirme söz konusu, bu bir. İkincisi yerel yerleştirme. Yerel yerleştirmede e, okulların türüne, kontenjanına, bulundukları yere göre e, oluşturulan ortaöğretim kayıt alanıyla sizin ikamet ettiğiniz yere bağlı olarak çıkan okullar arasında bir tercihte bulunabiliyorsunuz. E, bu da açıldı bu arada. Onu da paylaşacağım sizle şimdi. Şöyle bir ekran göreceksiniz. Bakın.
Evet. Şimdi iki bin yirmi dört merkezi yerleştirme ve yerel yerleştirme tercih listeleri diyor ki e, tercih rehberi, ortaöğretim kurumları tercih rehberi yayınlandı. Bunun için tıklayınız. iki bin yirmi dört yerel yerleştirme tercih rehberi için tıklayınız. E, tercih başvuru ekranı için merkezi, yerel tercihlerinizi bugün itibariyle yapabiliyorsunuz. E, ancak hani çok acele etmeye e, benim fikrimce gerek yok. Biraz bekleyebilirsiniz. Bir de e, yetenek sınavıyla öğrenci alan yerler olacak. Onun sınavları da yapılacak ve o şekilde e, bir yerleştirme söz konusu olacak. Şimdi e, puanlarınızı öğrendiyseniz geçen seneki puanlarla bu seneki puanlar arasında bir fark yaşanacağını biliyoruz. E, bu alanda eğer puanlarınızı paylaşırsanız, istediğiniz okulu paylaşırsanız ben de size buradan E, gerekli açıklamaları yapmaya çalışacağım. Şimdi e, önümüz geç geçmiş yılla bu yıl arasında ilan edilen puanlar arasında e, bir fark oluşacak arkadaşlar. Yani geçen seneki yüzde iki ile alan bir yer bu sene yüzde dörtle alabilecek mesela. Burada böyle bir farklılık söz konusu olacak. Önce onu paylaşmak isterim sizle.